Efendimiz Aleyhisselam'ı hatırlayın. Bak hanımlarına davranış şekline bak. Çekiciliğini kaybetmemesi için hanımına nasıl davranıyor? Muhammed Aleyhisselam Ayşe annemizle koşu yarışı yapıyor. İlk yarışı Ayşe annemiz kazanıyor. İkinci yarışı Muhammed Aleyhisselam kazanıyor. Koşu yapıyorlar. Peygamberimizin de yaptığı sporlar vardı biliyorsunuz. At binme, deve binme, atıcılık, yüzme, koşma, güreş. Bunlar peygamberimizin yaptığı sporlardır. Ayşe annemizle hanımıyla koşu yarışı yapıyor. Aranızdan kaç tane adam hanımıyla koşu yarışı yaptı? Yok. Siz anca PES yarışı yapın. Hanımınızla PES oynayın. Koşu yarışı yok sizde. Hiç, hiç romantik değilsiniz kardeşler ya. Hiç romantik değilsiniz ya. Bak Muhammed Aleyhisselam'a koşu yarışı yaptı. İlk yarışı kaybetti Ayşe annemize. İkinci yarışı kazandı. Peşinden bir şey söyledi. Ya Ayşe, yarışı ben kazanmamın sebebi şu göbeğindeki fazlalıktır. Şişmanlamış Ayşe annemiz, biraz göbek çıkmış. Çıkınca ne söylüyor? Sen göbekli kadınsın, artık ben seninle beraber olmam. Bir an evvel boşanma işlemlerine başlayalım falan demiyor. Yarışı kaybetmenin sebebi bu göbeğindir diyor. Onu ikaz ediyor, uyarıyor ama çok kibar. Muhammed Aleyhisselam'ın uyarı şekline bakın. Çok kibar, çok ince. Kaybettin, kaybetmenin sebebi işte bu göbeğindir diyor. Kocanın karısına davranma şekli. Ama şimdi kocalar ne yapıyor? Modern kocalar çalışmak zorundasın. Bu ailenin yükü sadece bana mı ya? Sen de çalışacaksın diyor. Karısını çalışmaya zorluyor. İslamiyet'te eve bakma yükümlülüğü, evin bütün ihtiyaçlarını giderme yükümlülüğü erkeğin sırtına verilmiştir. Allah erkekleri hanımları üzerine yönetici ve koruyucu olarak tayin etmiştir. Ayettir. Yönetici ve koruyucu. Koruyucu ne demek? Bütün ihtiyaçlarını, onun ve çocuklarının bütün ihtiyaçlarını sen karşılayacaksın. Dışarıda çalışmaya ihtiyacı olmayacak, kimseden bir şey istemeye ihtiyacı olmayacak. Allah bu yükü bizim sırtımıza vermiştir. Ama erkekler ne yapıyor şimdi? Ya işte evi yaparken, yuvayı kurarken borç altına girdim, sen de bana yardımcı ol. Sen de bir işe gir diyor. Kadını çalışmaya zorluyor. İngiliz bilim adamları araştırma yapmışlar. Bakmışlar ki çalışmak zorunda olan kadınlar, çalışan kadınlar psikolojik olarak ve fiziki olarak erkeklerden çok daha erken yaşlanıyor. O baskıyı, o dışarının baskısını kaldıramıyor. Erkeklerden çok daha kolay bir şekilde psikolojileri arızalanıyor. Fiziki güzellikleri daha kolay bir şekilde yıpranıyor. Fıtrat İslam diyor. Muhammed Aleyhisselam ne söyledi Hazreti Ali Efendimizle Fatıma'yı evlendirirken? Allah onlardan razı olsun. Ya Ali, evrensel bir kaide. Evin bütün dış işleri sana aittir. Evin bakımı, evin gelirleri, evin giderleri, bunların tamamını sen halledeceksin. Dış işler sana aittir. Ya Fatıma, evin bütün iç işleri sana aittir. Temizliği, düzenlemesi, bakımı, çocuklara bakmak, bunların tamamı sana aittir. Bu İslam'ın prensibidir. Fıtrat İslam diyor. İslam diyor ki hanımını çalıştırma. Hanımını çalıştırma, evde boş vakti çok olsun. Kendini ilme versin. Çocuklarınız doğduğunda da hocalık yapsın. Ama şimdi kadın çalışıyor. Çocuklar doğunca da bakıcı çağırıyor. Sonra her akşam haberlerde bakıcı vahşeti. Bakıcı çocuğu döverken yakalandı. Şüphelenen anne baba 4 tane kamera koydu. Bakıcının her gece çocukları dövdüğü ortaya çıktı. Bakıcı vahşeti. Ya hangi bakıcı trilyon versen anası gibi bakamaz. Varsa iddiası olan geçsin karşıma. 2 tane çocuk sahibiyim. Kimse bu çocuklarıma anası kadar bakamaz. Ama yok, benim bir kariyerim var. Kariyerimi bozmak istemiyorum. Bakıcı tuttum. Çok iyi bakıyor. Çocuklarını ilk eğitimden, ilk öğretimden ve ilk psikolojik destekten mahrum bırakıyorsun anne.
Mahrum bırakıyorsun. Bu çocuklar da yarın öbür gün anne sevgisinden, anne merhametinden yoksun olma sebebiyle ileride bir arıza, psikolojik arıza çıkarsa bunun en büyük sorumlusu sensin anne, sensin. Başını duvarlara vur anne. Hadise bu ya. Şu İslam'a uy, huzur içinde yaşa, kurtul. Sakın buradan yanlış anlaşılmasın. Kadının çalışması haram değildir. Şartlar vardır. Şartları yerine getirirse çalışabilir. Ama İslam'ın prensibini ben burada aktarıyorum. Çalıştırmayın. Gerek yok deyin. Baklava börek yemeyiz, peynir ekmek yeriz. Ama sen evinde otur, huzurlu ol, yıpranma. Psikolojik olarak sıkıntıya girme, benim çocuklarıma hocalık yap. O bebeklerin ilk Kur'an eğitimini, ilk dua eğitimini sen vereceksin. Bakıcı verir mi? Bakıcı ay sonunda alacağı 2500-3000 TL'ye bakar. Çocuğa inna atayna kuluvallahı öğretir mi? Fırça yemekten korktuğu için öğretmez. Benim ilk dualarımı Kur'an kursu hocam öğretmedi, anam öğretti. Gel bakayım karşıma. Sen ne istiyorsun bu akşam? Anne irmik helvası istiyorum. Söylemesi ayıp değil, irmik helvasına bayılırım. Çok severim. Ne istiyorsun evladım? İrmik helvası istiyorum anne. Heh, geç bakayım karşıma. Oku bakayım. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâniyeke huvel ebter. Oku. Ben de tak orada dinlediğim kadarıyla dinleye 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 o 10 tane duayı bana annem öğretti. Elem tara keyfeden Nas suresine kadar. Sadece dinlemekle. Hiç okumadım. Sadece ondan dinlemekle. Ezberledim. Sonra Kur'an kursuna gittiğimiz zaman pekiştirdik. 5-6 yaşlarında öğrendik biz bu duaları. Anamız bizim ilk hocamızdır. Bu her Müslümanın evinde olması gereken şeydir. Rahmetli babam ve amcam der ki biz duaları yine anamızdan öğrendik. 25-30 yaşlarında vefat etmiş anneleri, babaannemiz. Bizi karşısına alırdı. Bütün duaları önce kendisi okurdu, sonra biz ezberden okurduk. İlk hocadır, ilk mürşittir bu anne. Mürşid anneyi kaldırdılar, köle anneye çevirdiler. Sadece kocasından emir almakla mükellef olan kadını aldılar. Bir tane adamdan emir almakla mükellef olan kadını aldılar. 10 tane patronun ağız kokusunu çekmek zorunda olan modern bir köle haline getirdiler. İşte Batı'nın modernizmi, Batı'nın algı operasyonu. Allahü Teala bu erkeklerimize, bu kadınlarımıza izan versin, hidayet versin. Amin ya mu'in.